Kıymetli gençler, sözlerimin başına burası için jandarmanın kalp ve ahı şeklinde bir ifade kullandım. Bunu iyi anlayın. Bu ifadeyi zihinlerinize iyi kazıyın. Alelade bir üniforma taşıyor değilsiniz. Denizde ve karada huzur ve güveni temin ederek milletin malını, canını, namusunu canınız pahasına koruyarak ama öte yandan uzatacağınız merhamet eliyle de vatandaşa umut olacaksınız. Siz Selçuklu'nun yıldızındaki o bütün umdeleri kalbinizde, zihninizde, ruhunuzda taşıyan evlatlarsınız. Siz Osmanlı'nın bize bıraktığı bütün emanetleri ay yıldızlı bayrağımızda mündemiş eden o anlayışın temsilcilerisiniz. Siz her ezanı Muhammedi okununca onun kalplerine, gönüllerine, zihnine o ezanı Muhammedi'nin bütün anlayışını sadece bu coğrafyada değil, Allah'a yemin olsun ki bütün dünyada o anlayışı ifade etmek için kendinizi, gönlünüzü, zihninizi onunla bütünleştirmiş evlatlarsınız. Değil bir P K K'lıyı, P K K'lının ayak izini bile bu ülkenin taşından, toprağından kazıyacaksınız. Ve sizler Foça'dan Bismillah diyerek yola çıkan, Amentü'yle yola çıkan, Ayetel Kürsi'lerle yola çıkan jandarmalar, mavi sulara açılacak Leventler. Buradan çok büyük bir emanetle ayrılacaksınız. Şimdi sizlere soruyorum ve cevabı hepinizden, ağzınızdan duymak istiyorum. Bu vatan, bu bayrak, bu millet artık size emanettir. Bu emaneti taşımaya hazır mısınız? Kato'da, Gabar'da, Pülümür'de rüzgar sert eser, denizlerimizde dalgalarımız hırçındır. Bu vatan için ayakta kalmaya, bu bayrağı ebediyen dalgalandırmaya hazır mısınız? Yeri geldiğinde ay yıldızlı bayrağa sarılıp ezanı Muhammedi'nin gölgesinde şehadet şerbeti içmeye hazır mısınız? Allah sizden razı olsun. Allah sizleri eğitenlerden razı olsun. Allah annelerinizden, babalarınızdan, ailelerinizden, evlerinizden çıkarken sizlere Ayetel Kürsi okuyup dönüp ellerini açıp Allah'a hamd eden, yalvaran annelerinizden, babalarınızdan, ninelerinizden, dedelerinizden razı olsun. Allah sizleri de bizleri de bu millete mahcup etmesin. Mazlumların duaları, milletimizin duaları üzerinizden eksik olmasın. Allah'ım ayağınızı taştan esirgesin. Her birinizi tekrar tebrik ediyorum. Her birinize tekrar teşekkür ediyorum. Görevlerinizde başarılar diliyorum. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyor. Sizleri Allah'a emanet ediyorum.